Merhabalar sevgili Koç ve yükselen burcu Koç, ay burcu Koç olan çok değerli arkadaşım. Hoş geldin sevgili Koç burcu. Umarım çok ama çok iyisindir. Bakalım seni bekleyen büyük zenginlik nedir? 2025 şimdi başlıyor diyoruz arkadaşlar. Bakalım her anlamda sevgili Koç burcu arkadaşımın hayatına gelecek olan büyük zenginlik nedir? Diğer destelerimden de destek alacağım arkadaşlar. Bakalım şöyle bir. İlk kartımızı aldık. Ateş altılısı en sevdiğim kart geldi arkadaşlar. Şimdi burada çok güzel bir başarı var sevgili Koç burcu. Hemen bir bakalım. Hava sekizlisi. Kartlarımızın hepsini açalım ve bu şekilde devam edelim. Ama şöyle bir durum var. Özellikle geçtiğimiz süreçlerde sevgili Koç burcu, hatta yaşadığın zorluklarla birlikte önümüzdeki süreci de görmek istiyorum. Bence kartların hepsini açalım ve bu şekilde devam edelim arkadaşlar. Ne gelecek diyelim. Yeni planlar ve yeni programlar da söz konusu bir taraftan İmparatoriçe, burası çok güzel. Şimdi arkadaşlar destenin altında da Dünya kartı ve Su Prensi. Onu en son zaten alacağım sevgili Koç burcu. Adalet kartı, işte bak bu adaleti çok yoğun bir şekilde hissedeceksin her şeyden önce. Geçtiğimiz süreçlerde yapmış olduğum pek çok eylemle ilgili. Yani kariyer hayatın olsun, aşk hayatın olsun, genel hayatın olsun, kendinden bile şüphe ettiğin zorluklar ile karşılaşmışsın sevgili Koç burcu. Özellikle 8'li ve 5'li vadelerden bahsetti arkadaşlar. Kafa karışıklığının çok yoğun olduğu, kendi özgür iradeni bile rahatlıkla kullanamadığın, aynı zamanda çok büyük çatışmalar içerisinde olduğun bir durum. Bunun içerisinden geçmişsin. Pek çoğunuz arkadaşlar, bazılarınız hala bu durumu yaşıyorsunuz. Bir çatışma, rakipler, düşmanlar, mücadele ettiğin kişiler, kendi hakkını aramak ve kendi başarını ilan etmek adına sıkı bir rekabet ortamı içinde olduğunu ve geçtiğimiz süreçlerde de bununla alakalı çok büyük bir mücadele verdiğini gösteriyor. Fakat şu an ve özellikle önümüzdeki ikili vadeler, 2 haftalık süreç, daha çok yakın bir vade. Bazılarınız için 2 günlük süreç de olabilir arkadaşlar. Yeni planlamalar yapabileceğin, yeni bir ortaklı işe girişeceğin ve hayatında ilerlemeleri görebileceğin bir süreç olacak. Yani burada tam başardım derken kilitlenmek arkadaşlar. Bakın yani ateş altılısı ve hava sekizlisi. Tam başardım, evet bu sefer yaptım, bu sefer oldu derken elinin kolunun bağlanması ve hiçbir şey yapamamak. Ve sürekli birileriyle ve bir şeylerle mücadele etmek. Ama diyor ki bak artık bu durum değişecek ve İmparatoriçe adalet, hayatının tam merkezine adalet gelecek. Zenginliği, her anlamda zenginliği, doğurganlık anlamında zenginlik, yeteneklerini kullanma anlamında zenginlik. Hani burada elim kolum bağlı, ben buradan çıkamıyorum. Hapsoldum. Bazılarınız gerçekten bununla alakalı bir tehdit altında da olmuş olabilirsiniz arkadaşlar.
Artık tüm bu seni sıkıştıran etkilerin rahatlamaya geçebileceğini, bolluğunun bereketinin artacağını ve o adaleti, adil olmak, yasalar, karar verme, yani hayatının her alanında mahkemeyle alakalı durumları olan arkadaşlarım olsun veya olmasın, o adaleti, o bolluğu, bereketi çok yoğun bir şekilde hissedebileceğin keyifli bir süreç olacak senin için. Ve arkadaşlar Boğa, Başak, Oğlak. Boğa ve Başak burçları çok baskın. Şimdi iki kart da önde alsam mı acaba? Boğa ve Başak burçları çok baskın. Evet, alalım şöyle. Bu burçlarla yapabileceğiniz çok güzel bir işbirlikleri söz konusu ve aynı zamanda alacağın çok güzel destekler söz konusu sevgili Koç burcu. Şimdi arkadaşlar şöyle bir bakalım. Yani son kartlarımızı alalım. Diğer destelerimizden de destek alacağız zaten. Ama bak burada yani o kadar böyle bir verdiğim bir mücadele var ki hani seni geceleri uykusuz bırakan, özellikle bazılarınızın psikolojik olarak gerçekten kendinizi çok kötü hissettiğiniz bir süreç olmuş olabilir. Negatif bir duygu içerisine girmek, kaygı, endişe, kuruntu, hani bunlarla ben acaba nasıl başa çıkacağım dediğin noktasında hani çok değil ikili vadeler ve altılı vadeler, daha çok hafta gibi arkadaşlar. Gün ve hafta olarak bunun artık hayatından akıp gittiğini görmeye başlayacaksın açıkçası. Ateş yedilisi bakalım. Burada benim en çok sevdiğim şey ne biliyor musunuz arkadaşlar? Hava üçlüsü. Bakın özellikle yakın kişiler, yani aile gibi gördüğün kişiler, arkadaşların, çevren. Burada seni gerçekten kalbini çok yaralayabilecek büyük aldatılmalarla da karşılaşmışsın. Yine önümüzdeki 2 haftalık süreç, 6 haftalık süreç, 2 gün 2 hafta arkadaşlar, 6 gün 6 hafta, 3 gün 3 haftalık süreç. İkili, altılı ve üçlü vadeler bu hayatının geçişiyle ilgili çok önemli olacak. Hani burada her taraftan sarıldım, hareket edemiyorum noktasından o mücadele ettiğin durumlar, kişiler, olaylar, bunları artık bel altına almayı başaracaksın sevgili Koç burcu. Son kartlarımızı çekelim. Zaten destenin altında da bir dünya kartı gelmişti. Kupa ikilisi ve su onlusu çok çok güzel arkadaşlar. Burada bazılarınız deniz aşırı, özellikle toprak etkili Koç burcu arkadaşlarım varsa, ateş etkili, toprak etkili Koç burcu arkadaşlarım varsa, burada artık bak her şeyi o kadar çok bırakma noktasına geçiyorsun ki hayatında sonlanmalar gerçekleşecek. Hayatında çok ciddi dönüşümler gerçekleşecek ve sonrasında gelen özgürlük.
Hava altılısında hep şunu söylerim ya, dalgalı fırtınalı sulardan sakin sulara geçebileceğin bir süreç olacak. Ama bir taraftan korku ve kaygıyı da çok çalıştırıyorsun. Denizle alakalı yerler arkadaşlar, denizi olan yerler, deniz kenarları olabilir, yurt dışıyla bağlantılı konular olabilir, farklı bir yerde yaşama konuların yine gündemine gelebilir. Bununla alakalı bazı girişimlerin olacak. Özellikle bekar olan arkadaşlarım, burada ruh eşi bağlantısı hissettiğiniz ya da her anlamda maddi manevi birbirinize destek olduğunuz biriyle de bir aile ortamı kurmak var. Yani sen kendine hem manevi olarak hem maddi olarak çok yeni bir yaşam alanı oluşturacaksın sevgili Koç burcu. Burası çok güzel arkadaşlar. O sevgiyi hissedebileceğin, hayatında nimeti, bereketi hissedebileceğin, güzel ilişkiler içerisinde olabileceğin bir süreç olacak. Ve burada artık küslüklerin barışması da var. Ama tabii sana zarar veren, seni gerçekten her anlamda yok etmek isteyen kişiler değil de hani ufak tefek anlaşmazlıklardan dolayı eğer ayrı gayrı düştüğün birileri varsa bu kişilerle de bir barışma durumları söz konusu. Şimdi diğer destelerimize geçelim. Bakalım diğer destelerimiz sevgili Koç burcu arkadaşıma neler söyleyecek diyorum. Hemen şöyle bir aldım. Buradan gelecek olan mesaj nedir diyorum. Perde onarma. İşte bak o yırtık olan ne varsa, hani aura yırtıkları diyoruz ya arkadaşlar. Affetme enerjisine geçmek, sevgi merkezinde kalmak senin için bu süreçte çok önemli olacak. Yani burada diyor ki geçmişte ne yaşandıysa yaşadı, yaşandı ölüm kartıyla birlikte artık her şeyi bırakmak ve önüne yoluna bakma zamanı diyor senin için. Burada çok güzel bir şifa aktı ve gökteki yıldızlar, sınırsız olasılıklar gelecek hayatına. Sevgi anlamında, maddi anlamda, manevi anlamda, özellikle aileden hani bir türlü beklediğin ama sana gelemeyen destekler varsa bunları da yaşayabilme noktasında oldukça şanslı olacaksın. Olasılıklara kendini açman ve bu süreçte bırakma enerjisine geçmen çok sağlıklı olacak diye çok güzel bir mesaj verdi arkadaşlar. Ve anlaşma, kutsal sözleşme, yani zaten kaderinde olanı yaşayacaksın diyor sevgili Koç burcu. Ve burada diyor ki bak güven. Sözleşmenin ana başlığı senin için güven. Sisteme güven, evrene güven. Sana gelecek olanlardan şüphe etmeyle ilgili, etmemen gerektiğiyle ilgili çok güzel bir mesaj verdi. Hayvan ruhuna bakalım bir de arkadaşlar. Hayvan ruhundan ne gelecek diyelim. Sevgili Koç burcu arkadaşımıza gelecek olan mesajlar nedir diyelim bakalım.
Bok böceği ruhu geldi arkadaşlar. Sihir sizinle yaratılıyor dedi. Yani senin o çalıştırdığın sevgi enerjisi, başlatma enerjisi, sisteme, yaşama, güvenme enerjisi senin de bereketini de artırıyor olacak. Bakalım şöyle bir ne olacak diyelim. Ve tilki ruhu geldi. Hızlı tepki ver diyor. Yani çok fazla oyalanmaman, olayları hızlı bir şekilde, hızlı derken hani hemencecik olsun değil de dış etkenlerden kaynaklanmadan tepki göstermen ve harekete geçmen çok önemli olacak dedi. Ve geyik ruhu yumuşak yaklaşın diyor. Bakın hep sevgiden. Ilımlı olmak, sevgiyle yaklaşmak, sakin ve ılımlı olmak çok önemli olacak dedi sevgili Koç burcu. Bir de bakalım arkadaşlar buradan gelecek olan mesaj nedir diyelim. Arketip alalım. Koç burcu arkadaşım için gelecek olan arketip mesaj nedir diyelim. Ve kumarbaz geldi. Olumlu nitelik, başkaları sizden şüphe duyarken bile sezgilerin peşinden gitme isteği. Peki bunun gölge tarafı nedir? Çok çalışmaktan ziyade şansa bel bağlamak. Bunu yapmamaya dikkat etmen lazım. Bir mesaj daha alalım. Çocuk ve ebedi dedi arkadaşlar. Olumlu nitelikler, bedenen, zihnen ve ruhen genç kalmaya azmetmek, her şeyi yeni bir gözle görme yetisi. Bak burada sana bir neşe de gelecek, güzellik gelecek, gençlik gelecek sevgili Koç burcu. Peki bunun gölge tarafı nedir? Düşmemen gereken hal ve tutum nedir? Büyüme ve sorumluluk alma konusunda yetersizlik, fiziksel güvenlik için başkalarına aşırı bağımlılık. Bunlar da kurtulman gereken ya da zaman zaman eğer bu hisler gelirse bu hislerden de çıkman gereken bir uyarıydı açıkçası. Bir de melek kartı alalım senin için sevgili Koç burcu. Abone değilsen lütfen abone olmayı unutma ki sen de bu güzel enerjilere dahil ol diyorum. Melek kartımı aldım senin için. Bir de Rumi'den çekeceğim arkadaşlar. Ve sevgi yolla. Bakın ana tema bu. İşte akışta kalmak, bırakmak, çok fazla böyle anladınız arkadaşlar. Hani oraya çok girmeye gerek yok. Bak diyor ki senin sevgin karanlığı aydınlatacak, kalpleri, her şeyin başı iyi niyet. Aslında bunu söyledi sende. Onun dışında zaten bu kilit noktasından çıkacaksın. O bolluğu, bereketi doyasıya, o zenginliğe doyasıya yaşayacaksın diyor. Senin sevgin karanlığı aydınlatacak, kalpleri sevgi tohumları ekecek ve sonra sevginin pembe gülleri senin içinde açıyor olacak dedi sevgili Koç burcu. Hemen bir bakalım. Ne gelecek diyelim. Peki Rumi'den gelecek olan mesaj nedir arkadaşlar? Bakalım hemen bir. İşte bakın kupası arkadaşlar. Bak diyor ki kadehlerin ası. Aşk şarabıyla sarhoş oldum diyor sevgili Koç burcu.
Bakın yine sevgi arkadaşlar. Ve sevginin, saygının getirdiği o bolluktan, o zenginlikten bahsetti. Ve küheylan, bak artık harekete ve eyleme geçiyorsun. Harekete ve eyleme geçiyorsun. Yani en güzel zenginlik de bu zaten. Harekete ve eyleme geçebilmek. Hani burada hava sekizlisiyle birlikte dedik ya sevgili Koç burcu. Hareket edemiyorum, hiçbir şey yapamıyorum, hiçbir şey istediğim gibi değil. Görünmeyen eller benim hayatıma müdahale ediyor gibi hissediyorum. Bu da bende gerçekten rahatsızlığa, yani belki sağlığını kaybettim bunlardan dolayı. Bak diyor ki kendi benliğinden Allah'ın benliğine yolculuk yap. Aynı zamanda maneviyatının da çok artabileceği, olaylara çok farklı bakış açısı sergileyebileceğin de bir süreç olacak senin için. Peki sevgili Koç burcu, açılım bu şekildeydi. Her şey güzel kalbine göre olsun. Kendine çok ama çok iyi bak. Görüşmek üzere. Hoşça kal.